Evet, hastamız 35 yaşında, ikişer diş çekilmiş. Alttan iki diş, üstten de santral lateral dişler eksik. Hafif bir sallanması var. Bak göstereyim sallanmayı. Bak, açalım hafif. Bak bunda biraz bunda hissediliyor bak. Hafiften var güçsüzlük. Köpek dişleri iyi. Laterallere bakalım. Laterallerde biraz güçsüzlük var. Ama bu altılı yaptığımız için, köpek dişleri sağlam dişe bağladığımız için hani bu artık çok uzun yıllar hasta bunu kullanabilir. Yani sağlam ayaklar köpek dişi oldu. O yüzden altılı yapacağız. Altı üstü altı altıya. Onun dışında işte küretaj yapacağız. Diş eti sıkılaştırma antibiyotik vereceğiz hastaya. Bakın diş etlerine bakalım şöyle. Şöyle göstermeye çalışayım. Yani diş etleri hafif kızarık. Burada da evet hafif kızarık. Şimdi hastamızın kesik dişlerini göstermek istiyorum. Dişler kesiliyor paralel açıyla ama dişlerin sinirleri öldürülmüyor. Bak burada sinir açığa çıkan yerleri hep kalsiyum hidroksitle kapattık. Bak şurada da var. Dişlerin sallanması da iyi gibi. Evet. Bakın bunlar hiç sallanmıyor. Buradaki dişte hafif var ama hasta daha antibiyotik içmedi. Yok gibi yani. Evet. Bunlar da bayağı güçlendiler bak. Hani epey bir güçlendiler. Bak hissedilmiyor çok. Bunlar zaten sallanmıyor. Bunlar hepsi iyi. Birazdan şimdi zirkonyum köprülerini yapıştıracağız. Burasını 7 üye yaptık. Buradaki boşluğu da doldurduk. Burası da 6 üye oldu. Buradaki dişi de iyi oldu. Yani hani yandaki dişi kesmeden yapmış olduk. Evet, hastamızın 7 üye zirkonyum köprüsü de böyle hazırlandı. Diş eti kayıp kısımları da pembe porselen koymuş teknisyeni. Bak 4 tane diş, 3 tane eksik dişi taşır burada. Bu böyle. Bu da alttaki diş. Burada da 2 sağda 2 solda diş var. Ortadaki 2 diş eksik. Buraya da pembe porselen koymuş teknisyen. Bak gayet doğal duruyor. Ve şu an tedavimizi bitirdik. Üst 7 üye zirkonyum köprüyü tek parça haline taktık. Buradaki eksik dişle de oldu. Altta da 6 üye taktık. Bak açalım. Sallanmalar hiç yok. Evet. Ve yani bir hizaya aldık dişleri. Dişler öne doğru kayıyordu. Onun kaymasına engel olduk. O yüzden tek parça halinde yapıyoruz bu dişleri. Yoksa ileri geri oynayabilir, aralanabilir. Üstte de aynı şekilde. Bak tek parça halinde yapıldı. Buraya kadar. Evet. Kapatalım. Yanları da göstereyim. Bak buradaki geçiş de güzel. Yani burada anlaşılmıyor. Köpek yani büyük kız dişi kesilmedi. Burada da köpek dişini kesmedik. Yani yeterince mümkün olunca az diş kesmeye çalışıyorum. Bu şekilde planladık. Bundan sonra ilaç tedavisi mutlaka veririz. Kalan dişleri korumamız gerekiyor. Arkadaki dişler doğal.